Yani böyle bir şeye ne gerek vardı şimdi? Bu durum hem bizi üzdü hem anneni üzer.
Ben konuşacağım onunla dayı. Sen merak etme. Hem biliyorsun Kanlıca'daki ev şu an kaldığınızdan çok daha büyük. Daha rahat edeceksiniz orada. Müstakil ev.
Ya bizim bir rahatlık aradığımız falan yok ki. Biz burada da bir şikayetimiz yoktu yani çok şükür.
Dayıcığım durumu daha fazla zorlaştırmayalım. Biliyorsun sebebini. Bu hepimiz için daha iyi olacak.
Peki baban ne diyor bu işe? Yani eniştemin haberi var mı?
Babamın bilmesine gerek yok dayı. Bu benim kendi kararım.
İyi madem. Sen öyle bir karar verdiysen bize de uymak düşer. Bu arada bu servis şoförü muhabbeti vardı. Biz Selçuk'la birini bulduk ama.
Ben hallettim o işi.
Anladım. Eyvallah.
Şu rakamları bir kontrol edelim Cevdet abi.
Tabii bakalım Selçuk Bey.
Cevdet bir müsaade etsene.
Tabii Nevzat Bey.
Kapıyı da kapa.
Tabii. Hayırdır dayı? Girdim bir hızla yedimin yıldızla derdi rahmetli anneannem.
Vallahi hızını yıldızını bilmem. Ama ciddi bir sorun var.
Yine ne oldu ya?
Abin senin önerdiğin şoförü almayacakmış. Kendi seçecekmiş.
Ha biliyorum. Konuştum babamla ben geçen gün.
Ya hadi anladım. Bana dış kapının dış mandalı muamelesi yapabilir. Ama sen, ya sen öz kardeşsin öz. Bu şirkette en az onun kadar hakkın var senin. E bir tane şoförü de seçemeyeceksen vay halimize.
Aslında o şoför senin fikrin yani.
Ya çok saçma. Gerçekten çok saçma. Okul desen ondan hala okullara gittin. E tecrübe desen Mehmet'in ne kadar tecrübesi var? Pratiklik desen bu şirketin en pratik adamısın. E yani bir tane de şoför seçecek inisiyatifi kullanamıyorsan ben artık hiçbir şey demiyorum. Ha senin için problem yoksa önemli değil. Sen bana bakma, ben kendi kendime konuşuyorum işte.
Yok ben konuşacağım abimle dayı.
Yani gene de çok şey etme de sen.
Konuşacağım, konuşacağım.
Hangi okulda okudunuz siz? Yani burada renk bütünlüğünün olmadığını görüyor olmanız lazım. Artık her şeyi de ben yapamam ki. Lütfen.
Selam şekerim.
Selam hayatım, nasılsın? Tuğçe iki kahve bize.
İyiyim canım. Buralardan geçiyordum. Ay dedim, Alanurcuğumu ne zamandır görmedim. Bir kahve içeriz dedim. Böyle habersiz geldim ama işin falan varsa.
Estağfurullah da. Sen öyle can alıcı bir dedikodu yoksa gelmezsin buralara. Söyle bakalım. Kim kimi aldatmış, kimin karısı kimin kocasını basmış.
Ay yok canım, dedikodu değil de. Benim kuzenin oğlu var ya Ali.
Ay nereden bileyim ben senin kuzeninin oğlunu Sude? E tamam neyse, ne olmuş ona?
Yok bir şey olmadı da Aslı'yla aynı okula gidiyor bunlar.
Öyle mi? Bilmiyordum. Evet. Neyse, mevzu ne?
Ya bir laflar gelmiş okuldan kulağına işte. Sözde senin bu kız evden kaçmış da senden gizli şoförün tekiyle evlenmiş de okuldan atılmış falan filan. Ay yok dedim. Öyle şey olur mu? Alanur'un kızı katiyen öyle bir şey yapmaz dedim.
Hah. Ay yok artık. Ay, yazmışlar da yazmışlar. Yani olur mu öyle şey? Yok ki öyle bir şey. Ya tamam. Şimdi Aslı evlendi evet. Ama ne zamandır flört ettiği çok hoş bir çocukla. Ailesi çok iyi çocuğun. Adı Mehmet. Öyle şoför falan da değil. Binlerce araçlık filosu olan bir taşımacılık şirketi var. Çocuğun yurt dışı yatırımları da var. Zaten Paris'e gidecekti. Orada yatırım yapacaktı. E biliyorsun Aslı da Paris'te okuyacak. İşte ben orada okurum, oraya naklolurum, orada başlarım üniversiteye falan derken zaten ateş bacayı sarmış. E ben de evlenin o zaman dedim. Böyle küçük bir tören yaptık erkek tarafının bahçesinde. Ama çok şık bir tören. Böyle dar gruba tabii.
Şoktayım şu an. Alanur sürprizlerle dolusun. Nasıl izin verdin? Kız daha küçücük şekerim.
Ay laf mı dinliyorlar Sudeciğim? Bir de yani insan bir kere genç oluyor be. Ay dedim aşklarını doya doya yaşasınlar. Düşünsene Paris'tesin, yeni evlisin. Ay çok tatlı. Bir de zaten ateş bacayı sarmış. Benim ağzımdan girdiler, burnumdan çıktılar, ikna ettiler beni. İnsan kızını o kadar mutlu görünce dayanamıyor biliyor musun? Bir de Sudeciğim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben alışılmış kutular dışında bakıyorum hayata. Benim kafam biraz farklı çalışıyor. Böyle at gözlüğüm yok. Biraz free bir tarzım var.
Kesinlikle öyle. Keşke hepimiz senin gibi olabilsek.
Estağfurullah. Tuğçe nerede kaldı kahveler?
Ben sana ne dedim Nevzat? Durumu çok açık anlatmadım mı?
Ya tamam. Biliyorum da Ragıp Bey yani size söylediğim gibi benim de bir yere kadar bu şirkete sözüm geçiyor.
Sen şu yeni aldığınız şoförün bilgilerini bir yolla bakayım bana.
Niye? Hayırdır?
Bu adamın başına şimdi karakolluk bir mevzu gelse... Senin dediğin adamı işe alırlar mı?
Ha o derece yani.
<laughs> Ha, o derece Nevzat. Aynen o derece.
Tamam. Yolluyorum ben bilgileri.
Lan heriflere bak. Tam organizeler. Neredeydi?
Efendim Nevzat.
Abla. Eve geliyorum, konuşmamız gereken şeyler var.
Ne oldu?
Eve gelince yüz yüze konuşuruz. Sen şimdi görürsün Mehmet Efendi. Haydi. Haydi bitti.
Bitmemiş Nevzat Bey.
Ya bitti bitti haydi. Daha dünkü çocuksun. Yediğin herzeler bini aştı.